Kumandanım General Cevdet.
İyi, alın içeri.
Kumandan, hazırlığımı yaptım, ayrılıyorum, veda etmeye geldim.
Yazık. Türklere son darbeyi indirirken yanımda olmanızı isterdim.
Uzağa gitmiyorum kumandan, Simirni'de olacağım.
Sizinle istişare etmek istersem?
Elbette, ne zaman isterseniz.
Şimdi hemen o halde. Buyurun oturun lütfen. Dalılara güvenebilir miyim sizce?
Dağlılar.
Efeler, Zeybekler adına ne diyorsanız. Ege dağlarındaki eskiyalar.
Adı üstünde kumandan. Eşkıya. Onlar için kendi çıkarları her şeyden önce gelir. Bu uğurda önlerine babaları çıksa tanımazlar. Bırakın bir Yunan komutanını.
Peki ya önlerine tüm çıkarları asacak kuvvetli bir teklif konduysa? O zaman iş değişmez mi?
Kumandan, ben sizin yerinizde olsam eşkıyaları pimi çekilmiş bir el bombası gibi düşünürdüm. Her daim uzaklarında olmak yakınlarında olmaktan daha doğrudur.
General Cevdet, bana bu anlattıklarınız düpedüz korkaklık gibi geldi. Neyse. Emekliliğinizde size iyi şanslar dilerim.
Sağ olun kumandan.
Bu arada bastonu bırakmışsınız.
Artık lüzum kalmadı. Müsaadenizle.
Daha dün yüz elli lira dedin. Bir kuruş fazla vermem.
İyi. Tamam. Tamam.
Sen kimin parasını kime veriyorsun?
Bırak. Atina'ya gideceğim ben.
Gideceksen de hırsızlık yapmadan git.
Vatan sevdasına kendini öyle kaptırdın ki gözünün önünde yaşanan sevdayı görmedin sen. Bırak!
Ne diyorsun sen be, ne sevdası?
Ben Ali Kemal'i seviyorum. O da beni seviyor.
Abla saçmalama, o bizim abimiz.
Sen onu abin olarak görebilirsin ama ben göremiyorum işte. O yüzden bu saçma evliliği yapmasına izin vermeyeceğim. Atina'ya gidip durduracağım onu.
Hiçbir yere gitmiyorsun, buraya gel.
Bırak, ver şunu! Ne yaptığını zannediyorsun sen?
Sen yaptın her şeyi. Kendine gel artık. Aklını Kaçırdın. Leon.
Simirni'yi hiç böyle anlatmamışlardı bana. Tahmin ettiğimden çok daha eğlenceliymiş. Öyle değil kuzen.
Öyle. Yeter bu kadar soytarılık. Dağılın.
Sana Dağıstanlı'dan haber getirdim.
Âlâ.
Ama beyim kelamımı Yanık Efe'nin yüzüne söyledi.
Kusura bakma. Yüzümüzü ilk defa görenler korkarlar. Ondan. Ama sen yürekli adamsın pehlivan ağa. Korkmazsın.
Dağıstanlı, gavurun karanlığı üstümüze düşmeden Yanık Efe.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.